Motorcu Bros'tan merhaba. Evet, başlıktan da anlayacağınız gibi ben de konuşmaya başladım. Herhalde bu girişi yapışım 50. defa falandır. Çünkü sürekli batırıyorum. Hem gidip hem konuşmak olmuyor. Çok zormuş. Daha doğrusu konuşmak derken bir konudan bahsetmek gerçekten sıkıntılıymış. Kaskın içinde tabii konu, yani bazen konuşuyor insan kendi kendisine ama en fazla küfür ediyorsunuz. Böyle saçma sapan bir şey söylüyorsunuz. Yani bir konu, dediğim gibi bir konudan bahsedince biraz sıkıntılı oluyor. Hani saçmalarsam kusuruma bakmayın. Artık alışmaya çalışacağız. Peki ne oldu da konuşmaya başladım. Geçtiğimiz haftalarda ufak bir kaza yaptım. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Bir 6-7 7-8 kişilik bir ekibiz. Sürekli birlikte motor sürüyoruz, işte piste girip çıkıyoruz. Şimdi o arkadaşların hepsi ufak tefek kazalar yaptılar. Allah'tan kendilerinde ve motorlarında çok fazla problem yok. Nasıl kazalar yaptılar? İşte pistte high side olanlar, yolda high side olanlar, işte slalom yaparken <laughs> birbirine girenler gibi gibi böyle farklı envai çeşit kazaya denk geldim. En son ben kalmıştım kaza yapmayan. Dediğim gibi geçen hafta ben de bir böyle yere yapıştım. Öyle bir problem yaşadık. Allah'tan bende ve motorda çok fazla bir şey yok. Ben işte bir iki gün toparladım. Motorda da ufak tefek çizik mizik var. Çok büyük problem değil yani. Peki kaza nasıl oldu? Hasanpaşa Evlendirme Dairesi'nin karşısında işte malum hafta sonu trafik var. En sağ şeritten gidiyorum. Şöyle bir tablo çizeyim size. Taksi, taksinin müşterisi ve taksinin kapısı. Benim de en büyük korkularımdan biriydi. Acaba diyordum hani bir kapıya denk gelirsek ne olur ne biter. Böylelikle öğrenmiş olduk. Çok hoş olmuyormuş. Onu söyleyebilirim. Yani gerçi genelde bu konu hakkında dikkatliyimdir ama nedense öyle bir boşluğuma mı geldi diyelim. Çok ani mi oldu diyelim. Belki durmaya çalışsam durabilirdim ama ben kurtarmayı tercih etmişim. Neden ettiysem o arada.
Neyse, velhasıl kelam böyle bir sıkıntı oldu. Ben çok fazla itiraz etmedim çünkü biliyorum ki orada hatalı olan benim. Doğal olarak benim. Çünkü orada öyle bir şerit yok. Öyle bir yerden gitme hakkımız da yok. Dolayısıyla ben itiraz etmedim. Hani işte motoru kaldırdık, sağına soluna baktık. Hadi eyvallah deyip gittik. Ha, belki taksi de hatalıydı. Orada işte müşteri indirmemesi lazımdı. İleride, hemen ileride ışıklar var. Belki ışıklarda indirmesi daha doğru olurdu diye düşünüyorum. Ama neyse, velhasıl kelam böyle bir şey başımıza geldi. O yüzden siz de biraz daha dikkatli olun. Dediğim gibi çok hoş olmuyor. İnsanın biraz morali bozuluyor. Onun dışında siz de bu videoyu zaten izleyeceksiniz. Onun altında yorumlarınızı yapın. Siz olsanız ne yapardınız? Nasıl davranırdınız? Ona göre en azından bundan sonra başına böyle bir şey gelecek olan arkadaşların bir fikri olur. Umarım başınıza gelmez de yani sonuçta İstanbul trafiği böyle yırtıcı hayvanlarla dolu. Siz de bir ceylan misali sizi yakaladıkları yerde indirmeye çalışıyorlar. Bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek maalesef bu iş böyle. Onun dışında başka biraz kanaldan bahsedeyim. Kanal bir sene, 1,5 senelik. Kanalda neler var? İşte editlediğim gezi videoları var, pist videoları var. Oradan buradanlar var. Oradan buradanlar Daily Observation hesabı. Başımdan geçen, motorda başımdan geçen garip olayları paylaşıyorum. Ki mutlaka abidik gubidik olaylara denk geliyorsunuz. Sonradan izlemesi gayet zevkli oluyor. Şimdi dördüncüsü yolda. İnşallah 5-6 diye belki kış sezonu biraz tabii ara vermek gerekebilir. Malum hava şartları çok hoş olmuyor. Hatta şunu da söyleyeceğim. Bugün hava biraz serin. Bugünlerden ne? Salı. Biraz serin. Serin havada motor sürmeyi özlemişim gerçekten. Gerçekten ne güzel. Gerçekten de güzel.
Başka oradan buradanlar var dedik. Biraz da motordan bahsedeyim. 2012 Yamaha XJ6N 24 binde falan. Bugüne kadar beni üzmedi. Ben de onu üzmedim. Sürekli bakımlarını yaptırdım. O da bana hiç terslik çıkarmadı. Aha tünel. <laughs> Dediğim gibi memnunum. Sadece hani biraz ağırlık mevzusu var. İşte MTS'si biliyorsunuz 180 170 kilo aralarda geziyor. Bu adam 210 kilo. Biraz tabii itip çekerken sıkıntı çıkartabiliyor. Onun dışında dediğim gibi memnunum. Motorda ne var? İşte ön cam var. Koruma demirleri ve Rosso Corsa lastik. Rosso Corsa'ları da işte piste girdiğimiz için aldık. Gayet başarılılar. Düşünüyorsanız tavsiye ederim. Şehir içinde de gayet iyiler. İşte 5000 kilometredir ben kullanıyorum. Millet diyor 2000'de 3000'de biter. Ne, bitmedi yani. Ki 3 kere 4 kere de piste girdim lastiklerle. Dediğim gibi hani düşünüyorsanız tavsiye ederim. Ben şurada bir iki yaramazlık yapayım. Onun dışında egzoz taktırmak istiyorum ama egzozu taktırmak için işte kesip biçmek lazım. O da benim çok hoşuma giden bir şey değil. Komple setler çok pahalı. Dolayısıyla böyle kendi egzozuyla devam ediyoruz. Gerçi egzoz sesi de fena değil bana sorarsanız. Tatmin ediyor. Evet. Motorcu Bros'tan şimdilik bu kadar diyelim. Diğer videolarla en kısa zamanda karşınızda olmaya çalışacağım. Kazasız belasız tekeriniz düz bassın. Akıllı olun lan.
Abicim aynaya bakmıyor musun ya gözünü?
Ben ne aynaya bakıyorum? Kapıyı açıyorum. Sağdayım ya.
İyi de yol burası ya.
Sağdayım ben.
Tut abim, benzin gelecek, sıkışacak bu.
Sana bir şey olmasın da.
Yok yok, bende bir şey yok.
Arabalar, motorlar önemli değil. Var mı?
Dur dur, ayaklı indirelim. Şurada ayaklı indirsene.
Bir dakika abim.
Ayaklık burada mı? Yok.
Çantanı al abi.
Bu dökülen ne? Bu yere senden mi döküldü?
Benzindir ya.
Sana bir şey olmadı ya abi.
Yok yok, bende bir şey yok.
Ne bir şey olmasın ya?
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ama biraz dikkat et yani. Sonuçta durum.
Ama bak bütün motorlar buradan geçiyor abicim.
Tamam da biraz dikkat et gene de yani.
Bu trafiğe giremeyiz ki biz.
Tamam. Şey oldu mu benzin? Depoda bir şey var mı?
Yok, bir sıkıntı yok.
Abim geçmiş olsun abi.
Sağ olasın.
Var mı bir isteğin abim?
Eyvallah. Sağ ol canın sağ ol. Kırdık motoru, iyi mi?